Bugün 300 liraya bunu aldım. 300 liraya. Şimdi cihazımız çalışıyor. Yani normal Windows geliyor. Ekran kartında bir problem yok gibi geldi bana ama tam da test edemedim açıkçası. Şu an cihaz çalışıyor. Bir problem yok. Ama cihazı mis gibi almadım. Mesela şuradaki kabloyu fark etmişsinizdir. Cihaz böyle geldi. Paramparça. Menteşesi kırık. Bu klavye soket yeri kırık. Mesela bunu nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Biraz zor olacak. Yani yapamayabilirim. Cihazın bakıma ihtiyacı var. RAM yok. RAM takacağım. Hard disk yok. Hard disk takacağım. Biraz masraf gerekiyor. Mesela klavye yeri çalışmıyor ama klavye çalışıyor mu? Ekranı çalışıyor. Ekranı eski ekranlardan en azından laptop, değil mi? Şarj aleti de var. Hoparlörler patlak. Bakayım. O bu gidikmiş zaten. Evet, hoparlörlerimiz de patlak. Bayağı masrafı var. Bunu yaptıktan sonra menteşeler, hoparlörler, sonra temizlik, bakım. Sonra da klavyemiz çalışıyor mu bakacağız. O zaman hadi başlayalım. İlk önce burayla başlayacağız. Eğer burası olmazsa bütün işler sarpa sarar. O yüzden ilk önce bunu halletmemiz gerekiyor. Anakartımızı sökelim. Tamam. Şu anlık kasayla bir işimiz yok. Şimdi bu soket çok kötü bir yerde. Tam ekran kartının oralarda. Chipset de var orada. Beyaz termal macun. Bu bir bilgisayarcının elinden geçmiş aga. Bunu çıkartmamız lazım. Ben bir tane anakarttan çıkarttım. Şöyle göstereyim. Evet, söktük. Şu an iyi gözüküyor. Şimdi bunu buradan bir önden, bir sağdan, bir soldan tutturmam lazım ilk öncelikle. Şimdi en önemli yer burası ve burası. Sıkı Devam edelim. Bence oldu. O yüzden ben kontrol etmek bile istemiyorum. Çünkü %100 olmuştur. Yani kontrol edeceğim tabii de ilk önce bir temizliğini falan yapayım bari. Ondan sonra. Ay sizin beyaz termal macununuza ya. Bakalım bu kaçıncı nesilmiş? i5 ikinci nesilmiş. İyi, güzel. Adam her yeri termal macun sıkmış ya. Buna termal macun olmaz ki. Burası chipset. Buraya ped gerekiyor. Bak Allah, elime de bulaştı be. Ya hiç sevmiyorum şu beyazı ya. Bakalım burada nelerle karşılaşacağız. Yani çok pis değil. Öyle bir yapmışlar ki şu şuradan çıkmıyor. Bu videoyu ilk defa izleyen olabilir. O yüzden tekrardan söylüyorum. Dükkanımın ismi X Teknik Servis. İzmit Belse Plaza'dayım. Bunca senedir hiç bozulmayan bir fan. Çok güzel bence. 11 senedir hiç bozulmamış. Bunu da tavsiye ederim yani. Gayet güzel bir termal macundur. Genelde MX4 falan sıkarım ama buna gerek yok. Hadi bakalım klavyeyi deneyelim. Umarım klavye çalışıyordur. Eğer klavye çalışıyorsa ilk önce menteşeler, sonra da hoparlörlere bakılacak. Tamam, klavye de takıldı. Şimdi bir elektrik verelim bakalım. Galiba bunun BIOS pili de bitmiş. Evet, şu an klavyemiz çalışıyor. Güzel. Göstereyim. Tık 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 tık. Tabii hani hepsi çalışıyor mu bilmiyorum. Hani klavye çalışıyor mu? Klavyenin şu an bütün tuşlarını deneyemiyorum. Windows falan kurmam gerekiyor tabii ki. Ya en fazla klavye değiştiririz ya. Değil mi? Ama şu an çalışıyor. Güzel. Hoşuma gitti. Menteşeler çok sert değil. Ama zamanla kırılabiliyor. Aynen, burası kırılmak üzere. Bu burası için yeter. Çok kötü kokuyor bu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şu yok, şarj aletini yaptırdım şimdi. Olurdu değil mi? Bunun aynısı işte. Benim aldığım.
Evet.
Olur yani, senden aldım değil mi?
Olur olur.
Daha eve gitmedim de.
<laughs> Ucu önemli, ucu.
Tamirden aldım. Ha şu işte ucu. Tamirden aldım.
Hayır, o değil. O değil. Bir dakika durun bir.
Aa, iyi ki getirmişim.
Ucu o değil.
Nasıl anlıyorsunuz bundan incik cincik? Ay maşallah ya.
Senelerdir yapıyorum. Ve
Kaç yaşındasın kardeşim sen, senelerdir yapıyorsun.
36.
Maşallah.
Herkes beni küçük biliyor.
Evet maşallah, ne şanslısın.
<laughs> Bilmiyorum şansım bilmiyorum.
Şimdisi için belki memnun değilsin ama ilerisi için çok ekmeğini yiyeceksin yani.
Ne gibi?
Ya en azından şimdi gençsin, anladın mı? Problem olmuyor ama yaş gittikçe mesela 60'ta 40 gibi görünürsen ne mutlu diyeceksin kendine yani.
<laughs> Olabilir. İnşallah öyle olur.
Yok maşallah yani, kimseye söyleme yaşını. Bence büyük bile söyle. Ne güzel, hiç göstermiyorsun. Allah'a emanet ol, kolay gelsin.
Tamamdır. Sağ olun. İyi akşamlar. Bakalım bu yaş konusunun ekmeğini yiyebilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi bu ve şu an sertleşme aşamasında. Şu an çektiğim telefon da iPhone 6. Ya şu iPhone'un gözünü seveyim ya. Bakın bu etkileşimi girdiği zaman kabarmaya başlıyor. Eğer fazla kabarırsa içerisinde kabarcıklar oluşuyor ve çok güzel olmuyor. O yüzden o kabarcıkları falan halletmeniz gerekiyor. Abi iPhone 6 bile hala da çok güzel video çekiyor ya. Başarılı. Bu olurken ben o zaman bir tane hoparlör arayayım buna. İkisi de patlak çünkü. Onları halledelim.